İktibas. Lügatta ateş yakmak için bir yerden kor almak demektir ki alınan korada kabz tabir olunur. Bedi ıstılahında ayetten, hadisten alınan bir parça ile sözü tezyin ve manayı teyit etmektir. İktibas ya tam ya nakıs olur. Şair Ahmet Paşa'nın "Bi bekadır bu menzil ey ahbab, fettekullâhe ya ulil elbab" ve Ziya Paşa'nın "Zalimlere bir gün dedirir kudreti Mevla, tallahi legat âserekallahu aleyna" beyitlerinde tam bir iktibas vardır. Çünkü alınan ayetler tamam bir mana ifade etmektedir. İsmimi tahrire acizken kiramen katibin, tesliye etmez dili pürzembimi la taknetu. Arz eder azayı cismim haki payı Ahmed'e, ya şefi'al müznibu işfa lenayı mubebu kıtasındaki iktibas ise tam değildir. Zira la teknetu mir rahmetillah ayeti kerimesinin bir kelimesi alınmıştır. Bu kadar cürmü seyyiatımla rahmet ümmidimin budur sebebi ki buyurmuş Hudayı Azze ve Cel, sabekat rahmeti ala gadabi kıtasında bir hadisi kutsi iktibas edilmiştir.